Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün bizle beraber ne yapıyoruz? Bugün hepinizle beraber bir kostüm alacağız. Neden? O nereden olacak? Burada olacak arkadaşlar. Nedense sıfırlamış. Ha, sezon bitmesine yirmi dokuz hafta kalmış. Hadi bakalım. Bekliyoruz yeni sezonu. Şu an arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, açmayı unutmayın. Önemlimize başlayalım. Bir kostüm ücretsiz. Eğer bir sezon ücretsiz çevireceğiz, belki çıkıyordur. yüz yirmi çıkardı abi ya. Ne yap? Evet, evet. Aga be. Bu kostüm geldi. Kostüm geldi. Tabii ki. Arkadaşlar yani biz yapmak zorundayız. Ya her zaman yapıyorum. Her zaman falan neler yapacağım yani, merak etmeyin. Durduracağım yani. Sıra geldi Star Maker'a. Çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirdik. Hadi bakayım. yüz elli taş çıkarsa abi. Benim valla. Evet, evet, evet. Olsun. Ne yaptın ya? Ne oluyor ya? Kastı. P U B G Mobile. Ana olsun.
Yüksek ihtimal botlarla oynamıyoruz.
Oyunda yok.
Yalnız seslendirmelerin hepsinin Türkçe olması çok güzel.
Ana kopyası.
Oo, hasar.
Evet. Tekrardan çeviriyoruz. Vallahi bir kostüm aldık. Tamam. Bir kostüm aldık. Hayvan koyun bir efsane geçtik. Kaç tane efsane geçtik be? Kaç tane? elli dokuz, altmış, doksan da on tane bir de çıkıyormuş. Çok değişik olurdu ha. on beş tane falan. Son iki. Son iki kullanabiliriz. Sonra bir kostüm alacağız. Arkadaşlar bu arada kırtasiyeden aldıklarımı gösterdim. Konuları göstereceğim. Vallahi o videoyu izlemeyi unutmayın. Paylaştım vallahi. Geliyor geliyor panda gel. Çok efsane kaçırdık be. Çok efsane kaçırdık. Son. Hop. Son abi. Sondan da bir şey çıkarsın be. Tek reklamdı. Son. Hadi. Bak bak bir kostüm ver be. Hadi bir kostüm bekliyorum. Bir kostüm bekliyorum. yüz elli taş gitti. Hadi hadi bak be. İyiydi ama iyiydi.
yetmiş elmas oldu. Allah'ım ya. Hadi gelin girelim. Yeni kostümümüzü alalım dur. Yeni kostümümüz iyi kostüm. Neymiş bu sıra dışı. Kullan. Cat Mountain. Arkadaşlar kostümü alacağız. Valla kostüm alacağız net. Burada iki kostüm almış olacağız. Yeni şeye kazan. Valla aslında da gayet çok izleniyor. Çok teşekkürler. İzleniyor gerçekten. İzlenmeyi de aşıyoruz yani. Brawl Stars sistemini yani Stumble Guys'ta buluyoruz yani. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Lan ne yaptım ben be? Oha, çok iyi zıplamıyor muyum ben bu arada? Nasıl kostüm, çok iyi kostümmüş, beğendim. Beğendim, bu kostüme yüzde yüz veririm. Hatta doksan dokuz veririm. Uy. Ay bu adam kaymacıymış. Hayır hayır hayır. Ben uğraşmam. Tekte geçerim ben bunu. Bakın nasıl tekte tekte tekte. Hop. Tekte geçiyorum arkadaşlar. Tekte geçen dünyada başka birisi yok. Ah varmış. Tekte geçemedim. Hoppa. Ben geçerim ki abi. Kolay. Uy, iyi kurtardım. İyi kurtardım. Çok iyi kurtardım. Tam kay kazandık ya. Kaybettik kaybettik. Bunu kaybetmek istemiyorum. Çok emek verdim, kaybetmeyeceğim. Hop. Çok emek verdim. Çok emek. Kazandım, hak kazandı. Tabii ki hak kazandı arkadaşlar, hak kazandı. Tabii ki hak benim yani, ben kazandım. Aga be. Adamlarım. Kaybettiler. Hep ben de eskiden kaybediyordum biliyor musunuz? Hep ben kaybediyordum. Şimdi öğrendik yani. Eskiden görüyordunuz yani, ben o kadar kötü oynuyordum ki. Ben ne yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar bir kere de videoyu indirmiştim. Bu araya kutuları açmıştı. Bir sürü üst çıkmıştı. Hep aynı parkurlar. Vallahi hep aynı parkurları görmüyorum. Vallahi. Hep görüyorum ya. Vallahi. Kostüm alacağız bir de. Oy ay ne yaptım lan ben? Ulan diyecektim lan ne alaka. Hoppa. Oh. Sayın seyirciler, bana düşman çıktılar. Hayır hayır hayır. Tekte geçeceğim. Tekte geçmezsem adam değilim. Vallahi. Bakalım değil. Lan lan. Tekte geçeceğim. Tamam tekte geçtim. Adam. Buraya geçemedim. Buraya geçemedim. Burada bir sıkıntı. Burasından demiştim. Öbür tarafı demiştim. Oy, tam dayanıyorduk ha. Dayanamazdık.
Hayır. Evet, bitirdik be. Kazandık be. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz abi. Vallahi çok iyi bir... Ya benim genel adam yaptığım şey var. Aqua Park gelir. O hani böyle blok blok oluyor, hani düşüyorsun ya. O gelebilir. Bu gelebilir. Yani ya da şey yani. Bilmiyorum. Bunlar gelir. Ya aman ya. Her zaman gıcıksın. Her zaman gıcıksın. İnsanın gıcık demeye utanıyorum ya. O kadar kötülük yapıyorsun ya. Bak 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 ölüyoruz. Hep ölüyoruz. Baksana insanlar öldü ya. Oha, bu arada çok iyi dayanmadım. Hayır. Aga be. Ah. Tek bir aga be. Burayı nasıl tek tek geçeyim? Ah. Burayı tek tek geçmek imkansız. Ah. Geçtim. Ah. Ah. Hayır hayır. Oha, oha. Ne yaptım be ben? Kaybettik belli. Tamam belli. Ya hayır hayır, yapma yapma. Yapma yapma. Bak tam dayanıyorum, bak yapma. Yapma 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 be. Çok uğraştık çok. Bir bir bir. Ya hayır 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 hayır, görmek istemiyorum. Kazandı ve onunla uğraşıyorum, bekliyorum bir saat ya. Abi yeni sezonunu çok merak ediyorum. Vallahi yeni sezonu nasıl olacak merak ediyorum. Yeni sezonu bakacağız tabii tabii ki tabii. Tabii yeni sezon geldiğinde bakacağız. Son yirmi kaldı abi. Hiçbir şey yapmama rağmen doksan, doksan falan biriktiriyorum bütün her şeyimi. Fark eden var. Çünkü ben onu yani satın almak istiyorum yani. Sıkıldım. Sıkıldım. Oy, en, en sevdiğim parkurlardan be. Net geçtik biz. Burada, burada insanlar bırakacaksın. Abiyle yapacaksın. Bırak insanları bakayım. Hepsi düşsünler. Tamam. Buldular yolu. Tamam. Ama yanlış gitmek istemiyorum. Ve adam öldü. Evet. Hayır. Evet. Evet, evet. Aga be. Aga. Başka hiçbir yere gitme. Abi. Geçtim parkurda eğlenmek istemiyorum. Utanırım. Vallahi çok utanırım. Ha. Gerçekten utanırım mı? Adamın Adam gözümün önünde kaybetti. Adam gözümün önünde kaybetti. Yanına mı koymuş beni? Nereye koymuş beni? Göremiyorum. Ay bir tane efsane var oyunda. Bir tane nadir var. Nadir miydi? Destansı mıydı? O var. Benim yani en sevdiğimi neden getiriyorsunuz oyun? Şu an sekizlik mücadele. Futbol. Kimdeniz? Biz buradayız. Evet. Koruyorum kaleyi arkadaşlar. Arkadaşlar kaleyi koruyun arkadaşlar. Kaleyi koruyun. Arkadaşlar ben kaleci Muslera'yım. Ben Muslera'yım, burada bekliyorum. Ya Fernando Muslera'yım ben. Fernando. Hayır. Fernando Muslera. Fernando Muslera. Fernando Muslera. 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 Muslera çok iyi. Muslera. Hayır. Muslera. Muslera. Hayır. Muslera. Muslera çok iyi top. Muslera. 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 Ramos. Aga be gol yedik. He. Aa, bak kaleci düştü. Peki gol atıyorum abi. Tak ay takım. Hayır. Kaleci Muslera, kaleci Muslera geldi. Kaleci Muslera. Kaleci Muslera, kaleci Muslera. Kaleci oyuncuyuz. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, biz de biz. Hayır, hayır, hayır. Aa, ben attım golü. Kendi takıma kendi golümü attım. Aa! Aa! Atacağım o golü. Atacağım, ben atacağım o golü. Ben atacağım. Hayır. iki iki. Hayır. üç iki olmaz. Bizim takımı yok. Allah özür özür özür. Vallahi özür. Ya kurtar topu iyi. Lan berabere biterse herkes ölür. Bilmiyorum ama. Hayır hayır. Kaleci Muslera'yım ben. Ben kaleci Muslera'yım. Her topu tutarım. Tabii topu. Hayır hayır hayır. Yani düşüyordum düşüyordum. İlerleyin abi, ilerleyin. Oraya yardım yok. Yardım gerek lazım değil. Abi şuraya top gitti, kurtarın. Alın o topu. Lan şuna bir gol atın şunlara. Lan şuna bir gol ya. Hayır. Hayır, bize değil, bize değil. üç, iki, bir, sıfır. Ne olacak şimdi? Rush mı? Evet. Bir gol atan kazanıyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Elenmeyeceğim, elenmeyeceksin. Elenmeyecek, atın golü. Atın oğlum. Evet evet. Evet, at golü. Atarsın be. Atarsınız abi be. Bu, bu, bu takım, bu takım kazanacak arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Dur kurtar. Hayır. Uy. Ne oluyor arkadaşlar? Savaş mı? Oy. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ha, tuşa şut attım oradan. Kurtar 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 be. Ne oluyor? Ne oluyor hocam?
Koş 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 koş. Hoppa. At, at, atarsınız. Ve kazandık be. Ve kazandık be. Çok zordu. Durduracağım. Durdurmama gerek yok. Çok zordu. Kendi bu arada kendi kaleme attım az önce. Hocam gıcık mı gıcıklık yapıyorum sen? Bu parkur verme, bu parkur gıcık parkur ya. Sevmiyorum ben parkuru. Parkuru hiç sevmiyorum. Neden birinci olamayacağım? Benim hiç burada kazandığımı gören yok. Neden? Çünkü ben çok kötü oynuyorum burada. Bakın. Oğlum hep kendimi kurtarıyorum ben burada. Hep uzaylı kurtarıyorum. Öbür yerlerde kurtaramıyorum. Kaleci Muslera gibi nasıl? Kaleci Muslera. Aa! Oha. Kaleci Muslera. Aa! Ay ay ay. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh dı, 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 dı. Hayır hayır hayır. Hoppa. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah hayır. Ölmek yok, ölmek yok. Ölmek yok, dönmek yok. Aa! Kaçın, kaçın. Oh. Aga be. Düştüm. Ve kazandık, kaybettik gördüğünüz gibi. İlk kostümümüzü alıyoruz. Çeviriyorum, çevirdim. Efsane çıkarsa ben adam değilim, tamam mı? Ya kötü kostüm çıktım be. Çıka çıka ne kadar kötü bir kostüm çıktım. Bir şey diyeceğim, biz yok ya, boşver. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bye bye.